Herkese merhaba. E, elimde çizgi yayınlarından çıkan e, Abdülkadir Aksoy ve Onur Türkölmez'in editörlüklerini yaptıkları Demokrasi, Teorik ve Güncel <clears throat> alt başlıklı e, çalışmaları yer alıyor. Bu da e, bir editoryal e, çalışma. Daha çok genç meslektaşlar e, katkıda bulunmuşlar. Ulus devlet demokrasi konusunda tarihsel bir bakışın peşinden demokrasi, otoriterlik ilişkileri ve son dönemin en popüler konuları olan yeni popülist rejimler, bunların demokrasiye etkileri, popülizmden çıkış, demokratik rejimlerde siyasal muhalefet, anayasa yargısı, kuvvetler ayrılığı, e, kamu yönetiminde hesap verilebilirlik gibi e, konular e, bir araya getirilmiş. E, şöyle bir göz attığımda daha sorun odaklı e, makaleler olmaktan çok daha deskriptif makaleler olduklarını biraz daha şey yapıyorum. Bir kitapta tam bir e, yani neden o makalelerin bu kitapta yer aldığını tam anlayamadığım makaleler oldu. E, tabii ki ucundan kıyısından demokratik hesap verilebilirlik makalesinin de burada yer alması gerektiğini <clears throat> biraz zorlayarak söylemek mümkün ama belli bir bağlam içerisinde makalelerin tam olarak yerleştirildiğini, e, tam nasıl yerleştirildiğini tam olarak anlayamadım ama bu, bu kitabı tamamen <laughs> kötü hale de getirmiyor. Yine de mutlaka e, popülizm, otoriter rejimler falan çalışanların göz atması gerektiğini düşündüğüm bir yayın, çizgi yayınlarından çıkan Demokrasi başlıklı çalışma. Herkese iyi günler diliyorum.